Kardeşlerim, hüküm meselesi, muhakeme meselesi denilen meselenin ne olduğunu işittiniz. Bir de bunun yanında sahada pek çok kimsenin dilinde, ağzında tekrarlana gelen akide meselesi sayılan, tevhid meselelerinden addedilen, hatta belki de akidenin, tevhidin en önemli konuları arasında zikredilip insanların İslam'ına ve küfrüne kendisiyle hükmettikleri diğer bazı bir takım meseleler var. İşitiyorsunuzdur. Oy meselesi diyorlar, okul meselesi diyorlar, askerlik meselesi diyorlar. Ve bunlar için güncel, çağdaş, muasır akide meseleleri bunların akidenin konuları, tevhidin konuları olduğunu iddia ediyor, böyle zulmediyorlar. Öyle ki kardeşlerim, üzerlerinde oldukları ve hakikatte büyük bir dalalet ve sapkınlık olan halkların tekfiri meselesini, Türk halkının, Arap halklarının umumen, umum ile tekfir meselelerini şu tevhidin, akidenin güncel meseleleri diye tesmiye ettikleri konuların üzerine bina ediyor. Ehl-i sünnet vel cemaat itikadında kardeşlerim, Rasullerin tevhidinde oy meselesi diye bir akide meselesi yoktur. Okul meselesi diye bir akide meselesi yoktur. Askerlik meselesi diye de bir akide, bir tevhid meselesi yoktur. Şu meseleler akidenin, tevhidin konusu olmaktan önce fıkhın konusudurlar. Caiz olabilirler, caiz olmayabilirler. Caiz olmamayla birlikte bir takım ihtiyaçlardan ve zaruretlerden dolayı kendilerine müsaade edilecek, ruhsat verilebilecek türden şeyler olabilirler. Fakat şurası muhakkak ki kardeşlerim, bunlar akide meseleleri değildir. Bir kimse oy vermeyle de, çocuğunu askere göndermeyle de, çocuğunu okula göndermeyle de, askere gitmeyle de, mücerret bu fiilleri irtikap etmeyle de tevhidini nakzetmiş, dinini, itikadını bozmuş bir hal almaz. Kaldı ki halkların pek çoğunluğu bunlara müpteladırlar diye buradan hareketle filan ülkenin halkı umumen kafirdir, filan memleketin halkı umumen kafirdir diye böylesi itikadi mevkifler benimsemek bu kardeşlerim olsa olsa şu meselelere çağdaş, güncel akide meselesi ismini veren çağdaş, güncel haricilerin dillendirdikleri meseleler. Hasılı kardeşlerim, Ehl-i sünnet vel cemaat itikadında oy meselesi diye bir akide meselesi yoktur. Okul meselesi diye bir akide meselesi yoktur. Askerlik meselesi diye bir akide meselesi yoktur. Bunlar fıkhın konuları, fıkhın meseleleridir ve bu zikredilen işleri mücerret işleme ile hiç kimse la ilahe illallah'ını bozup nakzetmiş olmaz.